Bu videoda tanıtacağım uygulamayla ister Batman olun,
İster birer çizgi film karakterine dönüşün
İsterseniz videolarınızda canlı yayında renk filtreleri uygulayın.
İster bu şekilde bilim kurguvari hologramik filtreler yapın.
İster bu şekilde bir robot maskesini yüzünüze takın.
ister bir Viking olun.
Ya da bir kovboy olun.
veya bir çılgın bilim adamına dönüşün.
Bu tarz filtreleri canlı yayınlarınızda uygulamak ister misiniz?
O zaman gelin videomuza başlayalım.
Mesele yüz filtresi olunca ilk akla gelen uygulama hangisi oluyor? Tabii ki Snapchat. Daha sonra Instagram ve TikTok hep Snapchat'ten yürüttü, aşırdı arkadaşlar. İlk olarak bunu en başarılı şekilde kullanıcıya sunan uygulama Snapchat'ti. Şimdi birçok uygulamada yüz filtreleri zaten yapılıyor bildiğiniz gibi. Videonun başında da gördüğünüz gibi bu yüz filtrelerini bilgisayardan da artık yapabiliyoruz. Artık derken Snapchat bu Snap Camera programını çıkaralı iki sene kadar oldu. Fakat ilk çıktığı zamanlarda bu kadar başarılı değildi. Yavaş yavaş bunu geliştirdiler ve şu anda gerçekten de muazzam çalıştığını söylemeliyim. Ve bunu nerede uygulayabileceğiz? İsterseniz az önceki gibi YouTube videolarınızda uygulayabilirsiniz. Webcam üzerinden ya da bilgisayarınıza bağladığınız harici bir kamerayı webcam olarak kullanıyorsanız o kameralar üzerinden yüz filtrelerini Snapchat üzerindeki filtreleri uygulayabiliyorsunuz. Ve bunu yapmak inanılmaz basit. Bunu sadece YouTube videosu olarak düşünmeyin. Mesela Zoom, Google Meet ya da Teams üzerinden canlı yayınlar yapıyorsanız webcam'inizi direkt Snap kameraya tanıtarak istediğiniz bir yüz filtresini ekleyebiliyorsunuz. Şimdi ben bunu Zoom canlı yayında ne yapacağım diyeceksiniz biliyorum ama sadece komik filtreler ya da işte yüzünüzü değiştiren filtreler olarak düşünmeyin. Mesela arka planı değiştirme filtreleri ya da renk ekleme filtreleri gibi filtreler de Snapchat'te var bildiğiniz gibi. Şimdi gelin Snap kameraya bir göz atalım. Nasıl bir programmış, nasıl bir uygulamaymış. Şimdi snap camera nokta snapchat nokta com sitesinden buraya ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Burada girdiğiniz zaman zaten download kısmına tıklayıp direkt olarak indirebilirsiniz. Burada da sitede kısa bir bilgilendirme var. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz diye. İşte arkadaşlarınızla karşılıklı böyle sohbet muhabbet ediyorsanız uygulayabilirsiniz. Veya Twitch yayıncısıysanız mesela bunu çok kullanıyorlar Twitcher'lar özellikle. Twitch yayınlarında o oyunla alakalı bir filtreyi kendilerine uyguluyorlar ki bence çok dikkat çekici oluyor. Bunu mutlaka deneyin derim. Ben de izlediyseniz bir YouTube canlı yayınımda bu yüz filtrelerini denemiştim zaten. Bu arada madem iki yıl oldu niye yeni tanıtıyorsun diyeceksiniz ama şöyle bir baktım, ben bu programı kullanıyordum zaten. Ama Türkçe kaynak çok fazla bulamadım açıkçası. O yüzden de bir Türkçe kaynak olsun diye bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi bunu nasıl indiriyoruz? Download butonuna tıkladıktan sonra burada sistem gereksinimlerini görüyorsunuz. Hem Windows için hem de macOS için. Daha sonra aşağıya inip şurayı kaydediyoruz. Buraya mailinizi yazıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Robot musunuz bilmiyorum ama Mac ya da P C için buradan indirebilirsiniz. Evet, ben zaten indirdim. Şimdi program bir açalım ve programa bir göz atalım.
Evet, programı açtığımız zaman karşımıza böyle bir arayüz çıkıyor. Şimdi şurada yukarıda ayarlar kısmı var arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldiğimizde ilk olarak buraya bir göz atalım. Burada ben şu anda Fujifilm X T dördü webcam olarak kullanıyorum. Yani Capture Card'la U S B üzerinden bilgisayara bağladım. Fakat bunu mesela MacBook'un kendi kamerasından kullanmak istiyorum diyelim. Burada FaceTime H D kameraya bastığımda şu anda gördüğünüz gibi kamera değişti. Bilgisayarın kamerasına geldi. Az önce hemen yanında webcam vardı. Yani kamera Fujifilm X T dört vardı. Onun üzerinden kullanabiliyorum. Siz hangi kamerayı kullanıyorsanız buradan o kamerayı zaten direkt olarak görüyor ve onu gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada bilgisayar açıldığı zaman hemen başlasın mı diye bir seçenek var. Burada Flip Video Preview var. Yani videoyu ayna görüntüsünde ters çevirip çevirmeme. Burada Retouch özelliğini açıp kapatma. Snap kodu video üzerine koysun mu koymasın mı, yani kim yapmış işte ve onun Q R kodu görünsün mü diye. Optimize for Green Screen'de de yeşil perde kullanıyorsanız, az önce de örneğini gösterdiğim gibi Twitch yayıncısıysanız mesela sadece sizi görüyor. Arkanızda yeşil perde varsa yeşil perde özelliğini de aktif hale getirebiliyorsunuz. Hotkeys kısmında ise siz istediğiniz bir tuşu atıyorsunuz buraya ve bazı e, filtreler hani Snapchat'te de ya da Instagram'da da oluyor ya, üzerine dokunduğunuzda o, o filtrenin başka bir özelliği aktif hale geliyor. Burada klavyeden onları ayarlayabiliyorsunuz. Burada lensi kapatıp açma için bir kısa yol tuşu. Burada lensin özelliğini değiştirmek için bir kısa yol tuşu. Burada anında fotoğraf alabilmek için bir kısa yol tuşu ve videoyu başlatıp durdurmak için bir kısa yol tuşu var. Onun dışında burada güncellemelerini görebiliyorsunuz. Guide kısmına geldiğinde siteye bağlanır ve e, hani kullanım kılavuzu çıkar karşınıza. Create a Lens kısmında ise arkadaşlar Snapchat için arttırılmış gerçeklikte bir lens üretmek istiyorsanız bu kısımdan programı, ayrı bir program bu. Onu indirip kendi lensinizi de üretebilirsiniz. Şimdi geriye dönüyorum. Evet, burada Featured kısmında en çok kullanılan ve gözde olan filtreleri görüyorsunuz. Mesela bunlara bastıkça şu anda gördüğünüz gibi filtreler değişiyor. Şu anda da çizgi film karakteri filtresi oldu. Beğendiğiniz bir filtre ya da lens olursa hemen sol üstteki yıldız tuşuna basarak favoriler kısmına ekliyorsunuz. Favoriler kısmında şu sol kısımda bulunuyor. Burada en çok beğendiğim lensleri, filtreleri ben gördüğünüz gibi buraya ekledim. Ve istediğim zaman canlı yayın sırasında bunları değiştirebiliyorum. Bu arada bunu değiştirebilmeniz için şöyle bir şey gerekiyor. Daha doğrusu Snap kamerayı kullanabilmeniz için. Mesela Zoom'u açtınız diyelim. Zoom'u açtıktan sonra Snap kamera programını da arka planda çalıştırmanız lazım. Hatta hemen yapalım isterseniz. Mesela şu anda Zoom'u açtım. Zoom'da ayarlar kısmına geliyorum. Burada videoya geliyorum. Evet, burada e, şu anda benim webcam'imin, yani bilgisayarımın kendi webcam'i seçili. FaceTime H D kamera seçili. Burada arkadaşlar Snap kamerayı seçmeniz gerekiyor. Snap kamerada da, da benim tanımladığım webcam Fujifilm X T dört. Ee, yani birbirine bağlı hepsi. Mesela Zoom üzerinden bir yayın yapıyorken bu filtreyi kullanabilmeniz için buradaki kamera seçeneğinde Snap kamerayı seçmiş olmanız gerekiyor. Mesela YouTube'da canlı yayın yapacaksınız diyelim. YouTube'da hangi uygulamayı, hangi programı kullanıyorsanız oradan Snap kamerayı seçeceksiniz. Ya da Google Meet'te Bir canlı yayın yapacaksınız. Orada Snap kamerayı seçmeniz lazım kamera kısmında. Oldukça basit aslında. Evet, burada da favoriler kısmı bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle bir değiştireyim şunu. Aşağıya doğru indikçe de burada kategoriler var. Ee, işte funny kategorisinde böyle komik filtreler falan yapabilirsiniz. Mesela şöyle bakayım, şuna tıkladığımda nasıl oluyor? Mesela böyle çemçük ağızlı <laughs> olabilirsiniz. Tekrar main kısmına geliyorum. Halloween kısmında bu arada bunlar sürekli değişiyor. E, Cadılar Günü'ne özel bazı filtreler var. Karakterlerin gaming kısmında oyun karakterleriyle alakalı ya da işte D C Marvel karakterleri gibi e, filtreleri burada görüyorsunuz arkadaşlar. Onun altında da en fazla yine kullanılan, gözde olan filtreler burada görünüyor ve bunlar sürekli de güncelleniyor buradaki filtreler. O yüzden sık sık gelip böyle yeni ne varmış diye bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kullanımı oldukça basit arkadaşlar. Program bu şekilde, başka da hiçbir şey yok zaten. Yani herkesin rahatlıkla indirip kullanabileceği bir program yapmışlar ve tabii ki bu programı ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. En güzel tarafı da bu. Ee, bilgisayarınızın eğer özellikleri kaldırıyorsa, yani donanım gereksinimleriniz bu programı kullanmaya izin veriyorsa bence mutlaka bir indirip kullanın. Gerçekten de çok seveceksiniz. Yani canlı yayın yapmıyorsanız bile bu şekilde webcam'den kayıt alabilirsiniz. Bu arada son olarak bir de şunu göstereceğim. Şuradaki kısma tıkladığımda sol tarafta bir kamera ikonu var. Burada take photo ve take video olarak bir tane seçenek var. Burada take photo'ya bastığınızda fotoğraf alır. İstediğiniz bir yere kaydedebilirsiniz bilgisayarınızda veya take video dediğinizde Snap kamera üzerinden e, kayıt almaya başlar. Bu şekilde de ekstra bir program olmadan da buradan videolarınızı kaydedebilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi Snap Camera gerçekten de çok keyifli bir program olmuş. Mutlaka indirip denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Sizlere de bu şekilde çizgi film karakteri olarak veda etmek istedim. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.